30 yıl önce son kez kitlesel 1 Mayıs kutlamalarına sahne olan Taksim Meydanı o günden beri 1 Mayıs'ları sakin geçirirdi. Bugünse Taksim'de anma, gösteri ve müdahale görüntüleri vardı. 1977 yılında 37 kişinin hayatını kaybettiği Kazancı Yokuşu'na önce siyasi parti temsilcileri ve eski milletvekilleri geldi. Kazancı Yokuşu'na karanfil bırakan grubun ayrılmasının ardından Taksim Meydanı hareketlendi. İstanbul Valiliği ve Emniyet Birimleri 1 Mayıs'ta hiçbir şekilde gösteriye ve toplantıya izin vermiyorlardı. Ancak şu anda gruplar Taksim Meydanı'na yaklaşıyorlar. Polis ise şu anda grupların çevresini sarmış durumda. DİSK Başkanı Süleyman Çelebi ile birlikte yaklaşık 1000 kişilik grup Kazancı Yokuşu'na geldi. Taksim Meydanı uzun yıllar sonra ilk defa bu kadar kalabalıktı. Ancak dakikalar ilerledikçe kalabalıkla beraber gerilim de arttı.
İkazımızı yapıyoruz.
Taksim Meydanı'na çıkan bütün sokaklarda göstericilerle polis karşı karşıya geldi. Harbiye'den, Tarlabaşı'ndan Taksim'e çıkmaya çalışan göstericilere polis izin vermedi.
Sloganlara karşı polisin müdahalesi sert oldu ve polis şu an Harbiye yönüne doğru koşan göstericileri kovalıyor. Bak sağda sağda yerde. Yerde.
Aynı dakikalarda Taksim Meydanı'nda ilk olay yaşandı. Meydandan ayrılmak istemeyen göstericilere polisin müdahalesi sert oldu.
Polis gaz bombasıyla gösterici gruba müdahale etti. Taksim Meydanı'nda gaz bombalarından herkes etkilenmiş durumda. Biz de etkilendik.
Ancak göstericiler de en az polis kadar kararlıydı. Polisin müdahalesinin hemen ardından İstiklal Caddesi'nin girişinde 500 kişilik bir grup belirdi.
İstiklal Caddesi'nde yeni bir grup toplandı. Taksim Meydanı'na doğru yürüyorlar. Esnaf da dükkanlarına zarar gelmesin diye kepenklerini indirdi.
Grup polisin bütün uyarılarına rağmen dağılmadı. Polis İstiklal Caddesi'ne ardı ardına gaz bombaları atınca ortaya bu görüntüler çıktı. Caddede göz gözü görmüyordu.
Gazdan caddede bulunan vatandaşlar da etkilendi.
Ya biz yoldan geçiyoruz, yoldan.
İstiklal Caddesi bir anda adeta savaş alanına döndü. Polis ara sokaklarda göstericileri kovaladı. Göstericilerse polise taş atarak karşılık verdi.
Şu anda taş fırlatıyorlar göstericiler. Polisler de ara sokaklarda küçük kuvvetlerle kalmış durumda.
Ancak göstericilerin hedefinde sadece polis yoktu. Aralarından biri görevini yapmaktan başka amacı olmayan Show Haber ekibine saldırarak 1 Mayıs'ı kutladı. Polis ve göstericiler arasındaki çatışma gün boyu sürdü. Taksim'deki 1 Mayıs kutlamalarının fotoğrafı bu yıl böyleydi. Tıpkı 1977 yılında olduğu gibi meydan yine kalabalıktı. Ancak biraz farklıydı. Coşkulu kalabalığın yerinde sloganlar atarak polise taş atan gençler, marşların yerinde ise gaz bombası atan silahların sesi vardı.